Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, Sabahattin Turan'ın Hakikatin Parçalanması ve Zalimlere Meyil başlıklı gerçekten düşündürücü bir denemesini mercek altına alıyoruz.
Evet, önemli bir metin.
Elimizdeki bu kaynak, Kur'an ayetlerinden yola çıkarak insanın hakikati, özellikle de ilahi mesajları hani kendi çıkarlarına göre nasıl eğip bükebildiğini ve bunun ne gibi ahlaki sonuçlar doğurduğunu inceliyor.
Aynen.
Bu incelemedeki amacımız da Turan'ın metni üzerinden bu hakikati kendi işimize geldiği gibi bölmenin e, vicdanımız ve adalet anlayışımız üzerindeki etkilerini ve bunun nasıl farkında olmadan zulme kapı aralayabileceğini birlikte anlamak aslında.
Evet. Evet, yani elimizdeki metin oldukça çarpıcı bir tez ortaya koyuyor aslında. Bakara, Nisa, Maide ve Hud surelerinden seçilmiş ayetler var. Bunlar üzerinden ortak bir tehlikeye dikkat çekiyor.
Nedir o tehlike?
Hakikate karşı bu seçici tavır, yani işimize geleni alıp gelmeyeni görmezden gelme hali. Bu kişiyi adım adım haksızlık yapanlara, yani metnin ifadesiyle zalimlere yaklaştırıyor.
İlginç bir bağlantı.
Ve Turan'ın vurguladığı önemli bir nokta da şu. Bu durum sadece dini metinlere özgü bir sorun değil, aslında evrensel bir ahlaki ve toplumsal bir açmaz. Biz de şimdi bu bağlantının izini süreceğiz sizinle birlikte.
O zaman hemen konuya girerim. Metin bu hakikati parçalama dediği eylemi tam olarak nasıl tanımlıyor? Özellikle başlangıçta ele alınan Bakara suresindeki ayetler seksen beş, kırk iki, yüz yetmiş dört sanırım bize ne gibi bir çerçeve çiziyor? Buradan başlayalım isterseniz.
Tabii, metin ilk olarak Bakara seksen beşinci ayetteki o keskin soruya odaklanıyor. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz diyor ya.
Evet.
Hı. Turan'a göre bu basit bir inkardan çok daha fazlası. Aslında inancı ya da genel anlamda hakikati bir nevi kişisel menfaatler için kullanılan bir araca dönüştürme eylemi.
Bir araç.
Evet. Hayatımıza uyan, bize konfor sağlayan kısımları alıp sorumluluk yükleyen, hani rahatımızı bozan kısımları yok saymak. İşte parçalama burada başlıyor diyor.
Yani bir nevi alakart usullü bir hakikat anlayışı gibi. Metin buna seçmeci vicdan diyor, değil mi? Bu yaklaşım hakikatin özünü nasıl zedeliyor peki?
Aynen öyle, seçmeci vicdan çok iyi bir tabir. Bu tutum yine Bakara suresindeki bir başka ayetle, yani kırk ikinci ayetle daha da netleşiyor. Hakkı batıl ile karıştırmayın ve bile bile hakkı gizlemeyin.
Hı hı.
Yani mesele sadece hakikatin bir kısmını reddetmek değil. Bazen daha da sinsi bir yol izleniyor. Hakikatin üzeri örtülüyor, bağlamından koparılıyor, çarpıtılıyor ya da kasıtlı olarak yanlış veya eksik bilgilerle harmanlanıp sunuluyor.
Hı hı. Yani doğrudan inkar etmiyorsun ama.
Aynen, doğrudan inkar etmek yerine onu tanınmaz hale getirmek. Bu da bir parçalama yöntemi aslında. Metnin özünü boşaltıyorsun bir nevi.
Peki insan neden böyle bir yola başvurur? Bu eğilimin arkasındaki temel motivasyon ne olabilir? Metin burada Bakara yüz yetmiş dördüncü ayete dikkat çekiyor. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi gizleyen ve onu az bir bedele satanlar var ya diye devam ediyor ayet.
Evet, onların karınlarına doldurdukları ateşten başka bir şey değildir diyor.
Hı hı. Buradaki az bedel vurgusu çok çarpıcı, yani dünyevi çıkarlar için hakikati feda etmek. Turan bunun günümüzdeki yansımaları hakkında neler söylüyor? Sadece eski bir hikaye mi bu?
Kesinlikle değil. Metin, bu ayetteki uyarının sadece geçmişteki belirli bir zümreye yönelik olmadığını, zamandan ve mekandan bağımsız, yani evrensel bir insan zaafına işaret ettiğini vurguluyor. O az bedel yani küçük çıkar, her çağda farklı kılıklara bürünebilir.
Mesela.
Bugün de ahlaki bir doğruyu, bir bilgiyi veya adaleti küçük kişisel çıkarlar, makam, mevki, statü, konfor veya sadece bir gruba ait olma arzusu uğruna göz ardı etmek, gizlemek veya çarpıtmak. İşte bunlar hep o ayette bahsedilen hakikati az bir bedele satmanın modern tezahürleri.
Yani bedel illa maddi olmak zorunda değil.
Hiç değil. Bazen sadece mevcut rahatımızın, düzenimizin bozulmaması bile o az bedel olabiliyor. Konforumuzu korumak yani.
Anlıyorum. Yani hakikati gizlemenin veya çarpıtmanın bedeli konforumuzun devamı olabiliyor. Bu noktadan sonra metin Nisa suresindeki iki ayet grubuna geçiyor. kırk altı ve yüz elli yüz elli birinci ayetler.
Evet.
Hmm. İlk ayette geçen kelimeleri yerlerinden değiştirirler ifadesi üzerinde duruluyor. Bu sadece metin üzerinde fiziksel bir oynama yapmak mı demek yoksa daha derin, yoruma dayalı bir çarpıtma mı kastediliyor burada?
Turan, bunun sadece kelimelerin yerini değiştirmek gibi hani literal bir tahrif olmadığını söylüyor. Asıl tehlikenin yorumun niyetle bozulması olduğunu belirtiyor.
Yorumu niyetle bozulması.
Evet, yani bir metnin, bir ilkenin, bir kuralın anlamını kelimelere belki dokunmadan ama onu kendi amacına, çıkarına hizmet edecek şekilde bilinçli olarak kaydırmak, eğip bükmek.
Anladım.
Bu, belki de hakikati parçalamanın en ustaca ve fark edilmesi zor yollarından biri. Çünkü metin aynı kalıyor gibi görünse de ruhu, amacı çalınmış oluyor adeta. Anlamı çarpıtmak, metni silmek kadar etkili bir tahrifat yöntemi haline geliyor böylece.
Hı hı. Bu anlam kaydırması gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta.
Diğer ayet çifti ise, yani Nisa yüz elli yüz elli bir, daha açık bir seçmeciliği hedef alıyor gibi duruyor. Bir kısmına inanırız, bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bunlar arasında bir yol tutturmak isteyenler.
Hmm. İşte onlar gerçek kafirlerdir diye bitiriyor ayet.
Hı hı. Burada sanki hakikati bölmek artık gizli saklı bir eylem değil, açıkça benimsenen bir strateji halini almış gibi. Metin bunu nasıl değerlendiriyor?
Kesinlikle öyle. Metin burada çok net bir tavır sergiliyor. Bu durum, imanın veya hakikatin kişinin kendi konfor alanına, kendi kişisel tercihlerine göre sınırlandırılması anlamına geliyor.
Bir tür pazarlık gibi mi?
Aynen, hakikatin bölünemez bütünlüğü reddediliyor. Kişi adeta bir pazarlık masasına oturuyor ve hakikatten işine gelen, kolayına gelen parçaları seçip alıyor. Zor gelenleri ise elinin tersiyle itiyor. Turan, hakikatin bir alışveriş nesnesi olmadığını, onunla pazarlık yapılamayacağını vurguluyor.
Anladım.
Bu seçmeci tutum, hakikatin kendisini anlamsızlaştırıyor. Çünkü hakikat bir büfeden seçer gibi alınabilecek parçalardan oluşmaz. Ya bir bütün olarak kabul edilir ya da aslında reddedilmiş olur. Bu seçicilik farkında olmadan ahlaki bir erozyona da zemin hazırlıyor. Çünkü kişi hangi ilkenin ne zaman geçerli olacağına kendisi karar vermeye başlıyor.
İşte bu belki de bizi yavaş yavaş meyletmeye götüren yolun başlangıcı.
Aynen öyle.
Hmm, işte bu önemli bir bağlantı noktası. Bireysel düzeyde başlayan bu hakikati parçalama eylemi, bu seçmeci vicdan, toplumsal olarak nereye varıyor peki? Metin bu noktada Maide suresi kırk dördüncü ayeti nasıl devreye sokuyor? Hani kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir diyor ya.
Evet, o ayet çok kilit.
Bireysel ahlaki kaymadan toplumsal adaletsizliğe geçiş nasıl gerçekleşiyor metne göre?
Kaynak, Maide kırk dördü ve benzer anlamdaki kırk beş ve kırk yedinci ayetleri de ima ederek tam da bu geçiş noktası olarak görüyor. Bireylerin vicdanlarında başlayan o hakikati bölme, kendi çıkarına göre yorumlama eğilimi zamanla toplumsal hayata sirayet ediyor.
Yani kurumlara, yasalara mı yansıyor?
Aynen. Kurallar, yasalar, adalet mekanizmaları da bu seçmecilikten nasibini alıyor. Evrensel veya ilahi adalet ilkeleri terk edildiğinde, herkese eşit uygulanmadığında, kişiye veya duruma göre esnetildiğinde, işte o zaman adaletsizlik ve zulüm bireysel bir kusur olmaktan çıkıp sistematik bir hal alıyor, yani kurumsallaşıyor.
Anladım.
Başka bir deyişle, Turan'a göre bireyin iç dünyasındaki parçalanma, dış dünyada adaletin parçalanmasına, yani zulme dönüşüyor.
Bu çok kritik bir tespit. İçerideki bölünme dışarıda zulüme yol açıyor.
Ve sanırım bu zincirin son ve en uyarıcı halkası olarak Hud suresi yüz on üçüncü ayet karşımıza çıkıyor. Zalimlere meyletmeyin, yoksa size ateş dokunur.
Evet, çok net bir uyarı.
Metin bu meyletmek uyarısını nasıl açıyor? Neden bu kadar kesin ve ürkütücü bir dille ifade edilmiş? Sadece zalim olmak değil, onlara meyletmek bile neden bu kadar tehlikeli görülüyor?
Metin bu ayeti önceki tüm uyarıların kaçınılmaz ve mantıksal bir sonucu olarak ele alıyor. Buradaki meyletmek, yani eğilim göstermek, yakınlaşmak, sempati duymak, belki tarafında olmak, ille de zulme aktif olarak katılmak, eliyle zulmetmek anlamına gelmeyebilir.
Daha çok ne anlama geliyor peki?
Turan'a göre bu daha çok zulme ve zalime karşı net bir tavır alamamak demek. Zulmün yanında durmak, yapılan haksızlıklara sessiz kalarak belki onaylamak, onları görmezden gelerek veya çeşitli bahanelerle meşrulaştırarak normalleştirmek, haksızlığa karşı duyarsızlaşmak, ona alışmak, işte tüm bunlar meyletmek kapsamına girebilir diyor.
Yani aktif katılımdan ziyade pasif bir duruş, bir tür sessiz onay mı kastediliyor daha çok?
Evet, büyük ölçüde öyle. Kaynak diyor ki, hakikati zaten kendi içinde parçalamış, vicdanı bu seçmecilikle zayıflamış bir bireyin veya toplumun artık zulüm karşısında sağlam bir ahlaki direnç göstermesi çok zor ve kolayca bu meyil durumuna düşebilir.
Bu yüzden mi ateş size de dokunur diyor?
Aynen. Ayetteki ateş size de dokunur tehdidinin sadece zulmü bizzat yapanlara değil, onlara bu şekilde dolaylı yoldan destek verenlere, sessiz kalarak veya normalleştirerek alan açanlara, yani onlara meyil edenlere de yönelik olması bu yüzden çok önemli.
Çünkü bu sessiz ortaklık.
Evet, bu sessiz ortaklık, bu zımni onay, zulmün devam etmesini sağlayan, onu besleyen görünmez bir yakıt haline geliyor adeta. Zulme karşı net bir ahlaki mesafe koymayan her duruş, metne göre bir tür meyil riski taşıyor.
Hı hı. Metinin bu Kur'an ayetlerini sadece geçmişe ait teolojik uyarılar olarak görmediğini, aksine her çağ için geçerli evrensel bir etik alarm zili olarak yorumladığını anlıyoruz şimdi daha iyi.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki günümüz dünyasında bu seçmece itaat, hakikati parçalama ve nihayetinde zalime meyil kavramlarının somut karşılıkları neler olabilir? Kaynak bu konuda güncel örnekler veya durumlar üzerinde duruyor mu?
Evet evet duruyor. Metin bu kavramların soyut olmadığını, gündelik hayatta ve kurumsal yapılarda pek çok yansıması olduğunu belirtiyor. Birkaç örnek veriyor hatta. Örneğin, kurumlarda hukukun veya belirlenmiş kuralların güçlü veya ayrıcalıklı olanlara farklı, sıradan insanlara farklı uygulanması.
Çifte standart yani.
Aynen, çifte standart.
Adaletin işimize geldiği gibi yorumlanması veya sosyal ilişkilerde, iş hayatında doğruluğun, dürüstlüğün kişisel çıkarlar, korkular veya bazı bağlılıklar uğruna feda edilmesi.
Hı hı. Başka?
Çok net bildiğimiz bir gerçeği sırf başımızı ağrıtır diye, konforumuzu bozar diye veya birilerini kızdırır diye dile getirmekten kaçınmak, yani onu gizlemek. Bu da bir tür parçalama. Ya da daha yaygın olanı belki de, gözümüzün önünde yaşanan bir haksızlığa, bir adaletsizliğe doğrudan taraf olmasak bile ona karşı sesimizi çıkarmayarak, görmezden gelerek,
Hı hı. Aman bana dokunmasın tavrı.
evet, o tavır veya vardır bir sebebi, onlar daha iyi bilir gibi ifadelerle onu geçiştirerek aslında o haksızlığı bir nevi normalleştirmek ve ona dolaylı yoldan bir meşruiyet alanı açmak. İşte tüm bunlar Turan'ın analizine göre o ayetlerdeki kadim uyarıların günümüzdeki canlı örnekleri.
Hmm. Yani gündelik hayattaki bu küçük gibi görünen ahlaki tavizler.
Evet, onlar aslında büyük adaletsizliklerin ve zulümlerin yeşerdiği zemini oluşturuyor diyor metin.
Hı. O halde tüm bu analizden sonra metnin ana tezini şöyle özetleyebilir miyiz? Hakikati ister ilahi olsun, ister beşeri fark etmez, kendi kişisel çıkarları, konforu veya korkuları için parçalayan, eğip büken kişi, aslında farkında olmadan adım adım ahlaki bir zemin kaybına uğruyor.
Aynen.
Hmm.
Ve nihayetinde zulme, yani haksızlığa karşı direnme gücünü yitirerek ona zemin hazırlıyor. Hatta bir anlamda ona ortak oluyor.
Bu sadece dışsal bir tavır değişikliği değil, aynı zamanda içsel bir parçalanma, bir vicdani erozyon mu demek oluyor?
Metnin vardığı sonuç tam olarak bu. Hakikati bölmek sadece dışarıya karşı sergilenen bir tutum değil, aynı zamanda insanın kendi iç dünyasını, ahlaki bütünlüğünü, vicdanını, Turan'ın kendi ifadesiyle kendi kalbini lime lime etmesi anlamına geliyor.
Hmm. Kalbini lime lime etmek. Güçlü bir ifade.
Hı hı. Çok güçlü. Çünkü hakikat doğası gereği bütündür. Parçalandığında, işimize gelen kısımları alındığında artık hakikat olmaktan çıkar, özünü yitirir. İşte bu şekilde içeriden parçalanmış, zayıflamış bir vicdan da dışarıdaki adaletsizlikler ve zulümler karşısında sağlam bir duruş sergileyemez ve kolayca zalime meyleder.
Hı hı.
Metin, zalimin gücünün sadece kendi eylemlerinden değil, aynı zamanda etrafındaki sessiz çoğunluğun gölgesinden, yani yapılanları onaylayanların, görmezden gelenlerin veya susanların varlığından da beslendiğini güçlü bir şekilde vurguluyor.
Bu çok önemli. Sessiz çoğunluğun gölgesi.
Evet, bu nedenle Hud suresindeki o "ateş size de dokunur" uyarısı çok katmanlı okunabilir.
Hem bu dünyadaki sonuçları, yani vicdan azabı, güven kaybı, toplumsal çürüme, adaletsizliğin getirdiği kaos, hem de uhrevi sonuçları ima ediyor olabilir. Belki de o ateş, bu ahlaki kaymanın doğal, kaçınılmaz bir sonucudur. Hem bireyi hem toplumu içten içe yakan bir sonuç.
Öyleyse Sabahattin Turan'ın bu metninden sizin için damıttığımız temel mesaj ne olmalı? Tüm bu farklı surelerden gelen ayetler ve yapılan analizler bizi hangi ortak noktaya getiriyor? Bu kadar farklı bağlamdaki uyarı nasıl tek bir ana fikirde buluşuyor?
Ana mesaj oldukça berrak ve sarsıcı aslında. Hakikati tüm yönleriyle ve sorumluluklarıyla bir bütün olarak kucaklamak yerine, kişisel çıkar, konfor, korku veya aidiyet gibi nedenlerle onu eğip bükmek, seçici davranmak, bu ahlaki bir kaymanın ve en sonunda zulme giden tehlikeli bir yolun başlangıcına işaret ediyor.
Yolun başlangıcı.
Evet ve zulme, haksızlığa karşı en ufak bir sempati duymak, ona yakın durmak, sessiz kalarak veya normalleştirerek ona alan açmak dahi son derece risklidir. Çünkü bu durum hem bireyin kendi vicdanını hem de toplumun ahlaki dokusunu içten içe tüketen bir ateşe, yani manevi bir çürümeye, huzursuzluğa ve güvensizliğe yol açar.
Anladım.
Metne göre zulüm sadece birilerinin yaptığı büyük kötülükler değildir. O önce insanın kendi içinde hakikati bölmesiyle, adaleti kendi lehine yorumlamasıyla, vicdanının sesini kısmasıyla başlar. Tüm ayetler işte bu içsel parçalanmanın kaçınılmaz dışsal yansıması olan zulme karşı bütünlüklü, tutarlı ve tavizsiz bir ahlaki duruş sergileme çağrısı yapıyor aslında.
Evet, yani insanın asıl mücadelesi, metinin de altını çizdiği gibi anlık çıkarların, rahatlığın veya korkunun cazibesine kapılmadan hakikatin bütünlüğüne ve adaletin tavizsizliğine sadık kalabilmek ve tabii ki zulmün her türlüsüne karşı net, ilkeli bir mesafe koyabilmek.
Aynen öyle.
Kaynağın son cümlesi de sanki tüm bu analizi tek bir nefeste özetliyor gibi geldi bana. Çünkü Kur'an'ın diliyle kitabı bölmek vicdanı böler, zalime meyletmek kalbi yakar. Bu cümle sanırım üzerinde uzun uzun düşünmeye değer.
Kesinlikle. Belki de bu analizin ardından hepimizin kendi içimize dönüp sorması gereken bir soru şudur. Gündelik hayatımızda çok sıradan, önemsiz gibi görünen hangi küçük kararlarımızla, hangi gerekçelerle yaptığımız yorumlarla, hangi sessizliklerimizle veya hangi görmezden gelişlerimizle farkına olmadan hakikatin bütünlüğünü zedeliyor olabiliriz?
Evet, bu önemli bir soru.
Ya da bir haksızlığa, bir adaletsizliğe karşı durmak yerine çeşitli sebeplerle ona doğru hafifçe meylediyor, yani ona alan açıyor, onu normalleştiriyor olabilir miyiz?
Turan'ın metninin bize hatırlattığı gibi bu meyil hali genellikle çok belirgin kaba bir taraftarlık şeklinde değil, daha çok sıradanlaşmış, kanıksanmış, üzerine düşünülmeyen küçük tavizler ve sessizlikler şeklinde ortaya çıkıyor olabilir.
Hmm, yani fark etmesi zor olabilir mi?
Kesinlikle. Acaba bu durum onu tespit etmeyi ve ona karşı ahlaki bir duruş sergilemeyi daha da zorlaştırıyor mudur? Zulmün sadece büyük eylemlerle değil, bu yaygın ve görünmez meyillerle de nasıl beslendiği üzerine düşünmek sanırım hepimiz için ufuk açıcı olabilir.
Bu derinlemesine analiz için bize katıldığınız ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu sohbetimiz elinizdeki kaynağın sunduğu bu önemli fikirleri ve uyarıları daha net bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olmuştur.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle.